Sevgili izleyicilerim, bugün size Percy Jackson serisini sunacağım. Bu serinin yazarı Rick Riordan. Çoğu mitolojik kitabın yazarı da kendisidir zaten. Bu serinin kitapları Şimşek Hırsızı, Canavarlar Denizi. Yanımda değil ama siz varmış gibi yapın. Çünkü kütüphaneden aldığımı belirtmek isterim. Oradan bir sürü kitabı ödünç alabiliyorsunuz. Üçüncü kitap Titan'ın Laneti ve dördüncü kitap hmm, Labirent Savaşı. Beşinci kitapta son kitap olarak Son Olimposlu'muz. Şimdi birinci kitapta Percy bir melezdir. Melezler bir tanrıyla bir ölümlünün evlenip çocuk yapması sonucunda oluşur. Çocuğu, ol, çocuğu oldukları tanrıyla ilişki gösterirler, yani güçleri olur o tanrılarla ilgili. Mesela Athena çocukları çok zekidir ve genellikle kızdır. Yani öyle bir şey de var. Ben bilmiyorum. Her neyse. Birinci kitabında Percy Jackson bir melez olduğunu anlayınca melez kampına doğru gitmeye başlar. Ama yolda bir boğayla güreşir. Evet. Boğa güreşi. Minotor güreşi daha mantıklı olur. Her neyse, sınırlara girdiğinde ona bir görev verilir. Tabii bir süre bekledikten sonra. Ona görev ve görevi Poseidon, Poseidon'un oğlu olarak çok güçlü olduğu düşünüldüğü için verilmiştir. Tabii ki de niye verilecekse başka. Görevi şimşeği, ilk şimşeği Zeus'un silahını Hades'in krallığından almaktır. Ama ya Hades'in krallığında değilse? Bunu düşünmemişlerdi. İkinci kitap Canavarlar Denizi'nde e, adı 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 şimdi söyleyemeyeceğim ama çünkü şanssızlık getirebilir. Ama şuna benzer bir deniz işte. Canavarlar Denizi. Siz anlarsınız kalanını zaten. Ben de söyleyemiyorum. Evet. Her neyse. Orada bir sürü canavar var. Ne için oraya gittiklerini hatırlamıyorum ama e, acaba oradaki canavarları yenebilip amaçlarına ulaşabilecekler mi? Üçüncü kitap Titan'ın Laneti'nde bir titanımız var. Adı da Atlas. Titanlar tanrıların babaları ve anneleridir. Tabi bir tane anneleri var ama yani öyle bir şey bu. Yani mesela Ok- Poseidon'dan önce okyanus vardı. Okyanus da okyanusların, Poseidon da deniz. Yani ok, Pose, okyanus Poseidon'un üstünde oluyor. Ama Poseidon da denizleri kontrol ediyor. Okyanus okyanusun bütünü.
De şimdi onların izinleri gitmiş gibi bir şey. Her neyse, Atlas'ta elmaları al, e, Atlas'ın kızlarının bahçesinde bir elma ağacı var ve altın elmalar üretiyor. O elma ağacından bir tane elma koparması isteniyor Percy'nin. Acaba başarabilecek mi? Tabii orada bir ejderha var o bahçede. Dördüncü kitap Labirent Savaşı'nda bir labirent var. Kendisi, kendisi Deodorus'un bir icatı. Bu labirent neredeyse tüm dünyayı sarıyor ve her yer, her yerde olabiliyor. Percy, Percy ve arkadaşları bir sonraki saldırının labirentten direkt içine girmek, direkt şeyin içine girmek olduğunu anlayınca hemen labirenti araştırmaya başlarlar. Tabii bu da bir görevdir. Labirenti araştırdıklarından sonra Kronos'un Kronos'un ada bir süre sonra geri geldiklerinden bir süre sonra Kronos'un adamları gidip Melez kampına saldırmaya başlar. Ama tabii ki Melez kampı hazırlıklı olduğu için yenilirler. Son Olimposlu'da son bir Olimposlu kalır boş. O Olimposlu da eskiden bir Olimposluydu. Şimdi Olimposlu sayılmıyor ama yine de Olimposlu sayılıyor. Yani. Paradoks. Olimpos'ta yaşıyor ama Olimposlu sayılmıyor. Her neyse. Ee, son bir Olimposlu kalıyor. Kalan tüm Olimposlular Tayfun'u indirmekle çalışıyor. Tayfun dünyanın en güçlü canavarı. İşte Tayfun olur ya, onun aynısı böyle. Kendisi bir tayfun. Gidip Olimpos'u yıkmaya kafayı koymuş bir tayfun. Her yeri yıkıp geçiyor. E ama Kronos da Olimpos'a çıkmak için belediye binasının iki yüzüncü katına çıkmaya çalışacak. Ama asansör asansöre tüm bir ordu sığacağını düşünsenize böyle. Ding, ding. Abicim sıkıştım. Abi sen ne diyorsun? Abi. Bir de bu orada da canavarlardan oluştuğunu düşünseniz artık ne kadar sıkıştıklarını bilemezsiniz. Böyle tek tek böyle bip bup bip bup olur asansör. Her neyse. Percy ve arkadaşlarının amacı da artık tüm melez kampı. Onları engelleyip Kronos'un Olimpos'u ele geçirmesini durdurmak. Ve bu kitap bu kitaptan sonra seri bitmiş oluyor. Bu serinin yazarı Rick Riordan. Bir daha da söyleyeyim dedim. Söyleyememiş olabilirim. Ee, bu seriyi basan, basan bas, basım evi de ay, yayıncısı da Doğan Egmont yayıncılık. Çoğu kitabın yayın, çoğu Percy Jackson kitabı, e, Rick Riordan kitabı da falan basıcısı, yazıcısı o olmaktadır. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki sefere hoşça kalın.